İşte böyle tepsiden. Çok çok büyük yapmışlardı.
Bir de sene yapmamışlar yani.
Bunun kanı Bak bunun çok çok daha büyüğü olmuştu böyle.
Patlatacağız hocam.
Böyle yağ katılan şeyler var ya kurallar onun içine yapıyor.
Yusuf patlatır mı?
Normalde daha çok fışkırıyor değil mi?
Patlatır mı Yusuf?
Bu normalde daha çok fışkırması lazım ama.
İkinci deneyimiz beyaz bulut ve sis oluşumu deneyi.
Ama gözükmüyor ya.
Yine hidrojen peroksitin içerisine bir miktar potasyum permanganat ilave ederek kimyacının sisi ya da sis bulutu ismindeki deneyi izleyeceksiniz.
Siz mi oluşturacaklar? Oğlum şeyi çağırsalar ya Levent Hoca'yı. Sanırım şöyle geçeyim.
Hocam gözükmüyor hocam.
Hiç gözükmüyor aynen. Benim sesim çıkıyor mu? Video mu çekiyorsun? Ha, merhaba. Tamam çekeyim.
Ama burada gözükmüyor kanka ya. İyi değil. İyi net değil. Ne yaptı ya?
Levent Hoca daha çok çıkarıyor lan. Bu olmaz kabul etmiyoruz.